Ben Raskolnikov'um ve ben bir düşün kanını döktüm. Yoksuldum, açtım. Ama asıl eksiklik midemde değil, ruhumdaydı. Dünyaya baktığımda güçlülerin ezdiği bir düzenden başka bir şey görmedim. Ve düşündüm, bazı insanlar ölüme mahkum değil miydi zaten? Bazıları sadece birer yük. Ben bir teori kurdum. Napolyon gibi biri olsam, bir üst insan olsam, öldürme hakkım olurdu. Çünkü sonuçta daha büyük bir iyilik için yapacaktım. Değil mi? Kadını öldürdüm. Ama kendimi de baltayı indirdiğimde, o yaşlı tefeci kadının gözleri son kez bana baktı. Ama onunla birlikte kendime de sapladım o baltayı. Çünkü mesele kan değilmiş. Mesele sesmiş. İçimde bir ses hiç susmadı. Her gece, her adımda öldürdüğüm kadın değil, kendimi sürüklüyordum peşimde. Kibirle başladım, çürümeyle bitti. Ben bir fikir adamıydım ama fikir acıya dönüşünce bir hapishane olurmuş. Paltom eskimişti, ayakkabım su alıyordu. Ama asıl içimdeki çatlaklardan vicdan sızıyordu. Polis beni sorgulamadı önce. Ben kendi içimde 1000 kez mahkum oldum. Sonya ve ilk defa göğsüme konan bir el. Sonya, o bir yosmaydı, evet. Ama benim kurtuluşumdu. Çünkü o, bir başkasının günahına omuz verebilecek kadar güçlüydü. Bana itiraf et demedi. Ama baktığında diz çöktüm ve ilk kez bir insan beni haklı çıkarmaya çalışmadı. Beni sadece gördü. Sibirya'ya gittim. Ama zincirleri ben taktım. Mahkeme kararı değil. Hakikat mahkum etti beni. Ve ceza orada değil. Öncesinde başlamıştı. Ama orada, karların üstünde, bir gün pencereye dokunan güneş içimi ısıttı. Ve o anda düşündüm, acaba yeniden başlayabilir miyim? Ben Raskolnikov'um. Bir suç işledim ama asıl ceza düşüncelerimdi. Tanrı'ya inandım mı bilmiyorum. Ama Sonya'ya inandım. İnsana inandım. Ve belki bir gün ben de başkalarının yükü olmadan yaşayabilirim. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. KitMit'le.